Benim hayallerim vardı üç kişiyle kurulan. Sen, ben, bir de çocuk kalmamıştı hiç tasam. Bir de küçük evim olsun sönmeseydi hiç bacam. Akşam eve geldiğimde hoş geldin ey kocam diyen bir karım olsaydın mutluluktan uçardım. Bunları bir hayal değil gerçekten yaşardım. Biraz sana kızsaydım sonra gönül alsaydım. Benim sana kızdığımı yaşanmamış saysaydın. Oysa bu yazdıklarım bir hayalden ibaret. Biraz cesaretin varsa durma sen de hayal et. Sakın yanlış anlama sen yapma şimdi hakaret. Haydi şimdi dualarım sen de beni terk et. Neyse nerede kaldık abi evleniyorduk en son. Takım elbise üzerine tak diyordun bir papyon. Yakışmıyor dediğimde annem aldı diyordun. Sen kırılma ey meleğim ben takarım diyordum. Telefonum çaldı sonra arayan babamdı. Oğlum nerede kaldınız burası doldu taştı. Bekliyordu bizi herkes benim gözüm yaşlı. Antalya toprağın benim yarimi aldı. Haber vermek istemedim telaşlanmasın herkez. Bir kazayla yıkılmıştı dünya başıma ilk kez. Ambulansın siren sesi acı geldi bu kez. Hastaneye giderken de konuşmuştuk son kez. Bırakma Şahin dedin hep yanımda kal sen. Aklımda yoktu ki ölüm senin zerren. Azrail beni buldu bu en mutlu günümde. Kefen giydin oysa sen gelinliğin yerine. Ellerinde kınan var. Durun kimse silmesin. Sevdiğimle evlendim. Herkes bizi izlesin. Aç gözünü sevdiğim. Bak herkes burada. Oysa nikah kıyacaktık. İmam durdu başında. Susmayın. Gülün lan. Bugün benim düğünüm. Başında bir duak yok ki yapmışlar düğüm. Allah'ım dayanamam. Söyle nasıl bir zulüm. İçimde yaktın ateş. Çoğa kalmaz ölürüm.